Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı doçent doktor Mustafa Taş bizimle birlikte şu anda keyifle ağırladığımız bir konuğumuz.
Teşekkür ederim. Bizim için de aynı şey geçerli, bir mukabele.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Üreme problemleri günümüzde neden arttı hocam?
Çok güzel bir soru aslında. Gitgide e, üremeyle ilgili eskiden e, toplumdaki görülme oranı daha düşüktü. Şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş demeyeyim ama son yıllarda gerçekten üreme problemlerinin e, arttığını biz hekimler hissediyoruz.
Hı hı.
Veya siz çevrenizde arkadaşlarınızdan hissediyorsunuz. Yeni evlenmiş, birkaç yıl geçmiş, işte nedir? Evlendikten sonra, birkaç yıl geçtikten sonra doğanın gereği olarak aile, çocuk düşünür.
Hı hı.
Etrafta da tabii ki bir beklenti oluyor. E, çevre arkadaşlarda da onun çocuğu oldu, benim olmadı falan. Bu sefer çevrenizde de baktığınız zaman e, algıda seçicilik olarak da bebek sahibi olmak gerçekten e, zorlaştı.
Hı hı.
Olanlar da bence e, kıymetini bilsin gerçekten. Çünkü gitgide çağımızın, çağımızın getirdiği, teknolojinin getirdiği, e, yeni yüzyılın getirdiği bir büyük problem üreme.
Hı hı.
Neden? Üreme ile ilgili yenilen e, beslenme tarzları, biraz önce ben burada beklerken işte e, genel cerrahi e, hocamız oradan söylüyordu.
Doğru.
Ben ona dikkat e, çektim. En son soru şuydu: hocam işte hemoroid olmamamız için ne yapmamız lazım? Üç şey söyledi. Bir, lifli beslenme.
Spor yapacağız.
İki, spor. Üç, bol su dedi.
Hı hı.
O dikkatimi çekti. Aynı şeyler aslında üremede de geçerli, biliyor musunuz?
Hı hı.
Bunlar işte biz azalttığımız için üreme problemleri arttı. Tıpkı diğer problemler arttığı gibi.
Doğru.
Artı işte e, kullanılan e, beslenmenin içerisindeki doğal olmayan, organik olmayan gıdaların vücudumuz üzerindeki en hassas hücre aslında üreme hücresidir.
Hı hı.
Bayanda yumurta, erkekte sperm.
Hı.
En hassas. En ha- onu nasıl sağlam tutabilirim aslında o önemli, biliyor musunuz?
Hı hı.
O sağlam olduğu müddetçe nesil çok sağlıklı bir şekilde devam edebilir.
Hı.
Ama o en hassas hücrelerin genlerindeki, D N A'larındaki bir problem bizim üremeyle ilgili olan problemlere yol açmasına sebep oluyor ve aslında hastalıklı bireylerin de, hastalıklı e, bebeklerin de doğmasına sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyin başı aslında, her şeyin başı burada bizim biraz önceki söylediğimiz gibi beslenme, spor, su, sağlıklı bir şekilde hayat sürmek.
Hı hı.
Bu azaldığı için toplumda üreme problemleri ortaya çıktı.
Doğru. Peki mesela şöyle bir şey sorayım size. Ben sizi daha önce de programımızda ağırladığımız halde sormadığımı fark ettiğim bir sorum var. Ee, hangi durumlarda tüp bebeğe başvuruluyor? Yani böyle etik, aslında bu konuyu biliyorum, cevabını bildiğim için aslında biraz açmaya çalışacağım.
Hı hı.
İşte etik Şeyler çe- çerçevesinde mi? Mesela belli bir süre denemiş olmaları lazım gibi mi?
Hı hı.
Böyle bir yaklaşım mı var?
Evet. Şimdi aslında burada en önemli şey Burcu Hanım, yaş biliyor musunuz?
Hımm.
Yaş otuz beş. otuz beş sınır bizim için. otuz beş yaş altında bir yıl korunmasız ilişkiye rağmen gebelik oluşmamış ise, otuz beş yaş üstünde ise altı ay.
Hımm. Hımm.
Belki kırk yaş üstünde de iki üç ay.
Hı, tamam, okay. Tamam.
Yani bu hemen mutlaka dikkat çekiyorum burada, özellikle antiparantez söylüyorum. Yaş çok önemli ve korunmasız birlikte beş yıllık evliyiz. Biz yeni bebek düşünmeye başladık. Tamam, bir sıkıntı yok.
Okay, okay.
Hemen hadi gelin tüp bebek yapalım demiyoruz size. Kesinlikle. Bunu mutlaka söylemek lazım. Dün bir hekim arkadaşım beni aradı. Ya dedi yumurta çatlatma tedavisi için hasta geldi bana dedi. Siz yönlendirmişsiniz hocam dedi. Tüp bebek düşünmemişsiniz dedi. Evet dedim. Tüp bebek dedim şu an e, uygun değil dedim. Daha dedim zamanı var, biraz yumurta çatlatma tedavisi veyahut da kendiliğinden birliktelik tarzında biraz daha bekleyelim bence o hastada dedim.
Hımm.
Yani hemen her hastaya tüp bebek yapmamak lazım.
Hı hı.
Bunu da mutlaka söylemek gerekiyor. Etik, biraz önceki o etik parantez, antiparantez açıyorum. O etik, etik lafı çok önemli.
Hı hı.
Etik kelimesinin anlamı şudur. Gerekli yerde gerekli bir e, tedavi uygulamaktır aslında.
Hı hı.
Gerekli. İkisinin altını çizmek lazım. Gerekli. Eğer gereksizse primum non nocere, önce hastaya zarar verme. Yani önce hastaya zarar vermemek lazım.
Hı hı.
Bence onun kafasını streslendirip stresle bir e, boğup sana hemen tüp bebek yapalım, senin tedavini şöyle yapalım dememek lazım.
Hı hı.
Bunu mutlaka ben söylüyorum. Bunu mutlaka söyleyelim hastalara da.
Peki mesela doğum kontrol yöntemleri, bu işte doğru bilinen yanlışlar belki de yan yani onları da konuşalım diye.
Hı hı. Tabii.
Doğum kontrol yöntemleri herhangi bir şekilde olumsuz yönde etkileyen
Kesinlikle. Çok güzel bir soru aslında bu. Doğum kontrol yöntemleri e, bir, spiral daha doğum yapmamış bir spiral, rahim içi araç doğum yapmamış bir bayanda çok uygun bir korunma yöntemi değildir.
Hı hı.
Neden? Spiral enfeksiyona sebep olabilir. Enfeksiyona sebep olduğu için e, rahim enfeksiyon olabilir, tüpler enfeksiyon olabilir.
Hı hı.
Ondan dolayı doğurmamış bayanlarda doğum kontrol yöntemi olarak spiral düşünmemek lazım.
Hı hı. Tamam.
Bu bir. İki, biraz önceki sorunuzun ben sormak istediğiniz asıl, e, asıl e, cevabı vereyim, duymak istediğiniz asıl cevabı vereyim.
Evet.
Doğum kontrol hapları kesinlikle kısırlığa yol açmaz.
Peki.
Bunu söylemek istiyorum.
Hı, tamam.
Çünkü hani burada bir e, biz aslında üremeyi burada engellemiş oluyoruz, ötelemiş oluyoruz. O ilacı kestiğiniz an bir sonraki ay gebe kalma olasılığı çarpı iki.
Hı hı. Hımm.
Evet, düşünün.
Peki.
Çünkü baskı altına tutmuşum, vücut aç ona.
Tamam.
İnsan, doğanın gereği, doğanın gereği üreme. Doğanın gereğinde bir üreme vardır. Çünkü, çünkü insanoğlu neslinin devamını ister.
Kesinlikle.
Hayvanlarda da böyledir aslında, insanlarda da böyledir.
Tabii, evet.
İşte o yüzden de biz o duyguyu o hormonlarla bastırdığımız zaman, çektiğimiz zaman iki kat daha e, atak yapıyor aslında düşündüğünüz zaman.
Tamam.
O yüzden güzel bir soruydu.
Tamam, peki.
Şimdi, eee, yine bizim sizin sohbetlerimiz arasında, eee, hep özellikle de tercih ettiğiniz, eee, desteklediğiniz bir metot var. Öncesinde detoks. Doğru mu?
Hı hı. Evet, detoksu mutlaka ben öneriyorum ama uygun hastalarda.
Hımm.
Nedir detoks? Biraz önceki ilk programın başında da saydığımız sağlıklı beslenme, sperm için, yumurta için sağlıklı beslenme ve spor.
Hımm.
Mutlaka ilk üç ay, çünkü sperm aslında bugünkü sperm üç ay öncesinin, iki buçuk ay öncesinin spermi. Çünkü spermler yapılmaya iki buçuk ay önceden başladığı için bir sperm döngüsü bayanlar gibi değildir. Bayanlarda adet döngüsü yirmi sekiz güne bir şeklinde olduğu için yumurta tekrardan yenileniyor ama spermlerin yenilenmesi için bir yetmiş yetmiş iki gün geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden, evet, o yüzden biz mutlaka bu detoksu, yani söylediğim bu beslenme, spor, bol su içme, bunları mutlaka üç ay öncesinden başlamamız gerekiyor ve, ve en önemlisi sigara.
Hı hı. Hımm.
Sigarayı mutlaka, evet, evet.
Sağlığa zararlı olduğu için.
Çünkü bakın yine biraz önceki söylediğim şeye geldim. Sperm ve yumurta vücuttaki en hassas hücreydi.
Hı hı.
En büyük ve en hassas hücre. Onların en çok etkilendiği şey aslında dışarıdan aldığımız zararlı, e, sigara, besin, bunlar.
Hı hı.
Ve sigara etkiliyor. Etkilediği için lütfen sigarayı tedaviye başlarken ve tedaviden önce mutlaka bırakalım. Mutlaka bırakalım. Sigara zaten zararlı.
Sağlığa zararlı olduğunu alt aynen öyle.
Zaten, zaten sağlığa zararlı. Her taraftan bir problem çıkartan bir şey.
Altını çizelim.
Ama üremeye de çok ciddi bir etkisi var.
Hı hı.
Üremeyi neden önemsemiyorlar? Ya kanser yapmıyor, şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor. İşte akciğer kanserine sebep olmuyor. Ne bileyim. Ama üreme, üreme hücrelerinizi, üre, üreme hücrelerinizi koruyun lütfen.
Hı hı.
Lütfen. Bunlar ileride sizin, e, gerçekten zorda kalacak. Çünkü bilmediğiniz, bilmediğiniz bir şey. Sonuçta başa gelmeyince bilinmiyor. Sonra farkına varıyorlar evlendikten sonra.
Artık iş işten geçmiş oluyor.
Heh, aynen öyle.
Bu arada bizim, eee, sizi ra eee, ağırladığımız süreç süreler içerisinde hep böyle, eee, izleyicilerimiz bize de sosyal medya yoluyla sorular soruyorlar. Mesela en son dönemde özellikle, işte, belki de sosyal medyanın da bu kadar gelişmiş olması sayesinde diyorum, eee, yanlış anlaşılmasın, eee, tanıştığımız bir, eee, hastalık daha var, S M A değil mi?
Evet.
Eee, bu hastalıkta özellikle işte tüp bebek, eee, yapılmış, tüp bebe tüp bebek tercih edilmiş, eee, olsa, eee, bu gibi hastalıklardan da herhâlde korunmuş oluyoruz, öyle mi? Korumuş oluyoruz bebeği.
Aynen öyle ve toplumda şu an aslında Sağlık Bakanlığımızda evlilik öncesi S M A tarama testleri yapmaya başladı.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey.
Nefis.
Ülkemiz için çok büyük bir aslında, e, gerçekten çok güzel bir şey bu. Bizim Türkiye için çok güzel bir şey. S M A'nın önceden taşıyıcılığı tespit edildikten sonra biz bu hastalarda, biz aslında hasta demeyeyim, bu sağlıklı birey bunlar. Bu danışanlarımızda bu S M A'yı ekarte ederek tüp bebek işlemi ile sağlıklı bir embriyo yerleştirdiğimiz zaman riski ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Büyük bir aslında, e, bu, e, büyük bir gelişme.
Peki ben, kusura bakmayın, izleyicilerimizden de özür dileyerek son derece cahilce bir soru soruyorum.
Estağfurullah.
Şu an aklıma gelen bir soru bu.
Estağfurullah, olur mu?
Bizim normalde evlilik öncesinde, e, yapılan testlerimiz var değil mi? Uygunluk istiyor, e, devlet bizden.
Hı hı.
Bazı raporlar götürmemiz lazım sağlık raporları çerçevesinde.
Evet.
İşte kan raporu.
Aynen öyle. Evlilik, e, cüzdanı alabilmeniz için evliliğe başvururken istenen.
Evet, evet. Evet. Bu yapılan testler arasında bu tip hastalıklar aslında yapılmıyor mu? Aramaları ve taramaları.
Eskiden yapılmıyordu S M A.
Hmm.
Şimdi yapılmaya başladı.
Tamam.
Eskiden talasemi taşıyıcılığı var mı yok mu?
Hı hı.
Bunlara bakılıyordu. Hepatitlere bakılıyordu. H I V bakılıyordu, AIDS var mı diye.
Tabii.
Şimdi toplumda yavaş yavaş artık S M A'nın da bu aslında sosyal medyanın, yine söylüyorum, faydalı etkilerinden. Sosyal medyayı nasıl kullanırsanız o tarz size etki gösterir. Güzel bir şekilde kullanırsanız, fayda yönünde kullanırsanız fayda. İşte S M A'nın aslında toplumda, e, gerçekten rahatsızlığı bilinçlendirip bizim belki bu, e, sağlık ocaklarında evlilik öncesi taramalara girdirildi.
Tabii, evet.
Yani çok büyük bir şey bence bu.
Doğru, bravo. Çok teşekkür ederiz. Ee, günümüz şartlarında gebelik oranları ne durumda peki?
Günümüz şartlarında tüp bebekteki gebelik oranları eskiden bin dokuz yüz yetmişlerde işte tüp bebeğin ilk başlangıç dönemlerinden beri teknolojinin ilerlemesi ile aslında bu oranlar yüzde yetmiş yetmiş beşlere kadar çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ama, ama ne diyorum? Burada kırk beş yaşındaki bir bayanın oranı ile yirmi beş yirmi yaşındaki bir bayanın oranı tabii ki birbirinden farklı.
Hı hı.
Burada da kişiye özel aslında oran vermek lazım.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman için yüzde yüz oran yok. Bir yüzde otuzluk gap var, açık var orada.
Hı hı. Hı hı.
Onu mutlaka şu lafı etmemek lazım. Siz kesin gebe kalırsınız.
Tüp bebek yöntemiyle olarak ismini söylüyorum.
Evet, tüp bebek yöntemiyle kesin gebe kalırsınız lafını etmemek lazım.
Hı hı.
Tüp bebek yöntemi haricinde ise normal bir popülasyonda bir ayda sağlıklı bir çiftin gebe kalma olasılığı bir ayda yüzde yirmi beştir.
Hı hı.
Yüzde yirmi beş. Ben bu ay bebek düşündüm, bu ay olmadı hocam, bende bir problem mi var? Hayır, zaten oran yüzde yirmi beş.
Hı hı.
yüzde yirmi beş gebe kalacaktınız ama kümülatif olarak yıl sonuna kadar, biraz önce hani bir cümle kurmuştum. otuz beş yaş altında bir yıl isteyip de bebek sahibi olamayan çiftler, işte o bir yıl içerisinde gebe kalma oranı ise yüzde seksen ila doksan arasında zaten gebe kalacak.
Hı hı. Hıı.
Bir yıl içerisinde kümülatif etki, üst üste üst üste binerek topladığımız zaman etkilerini yüzde seksen doksan gebe kalacak zaten çift.
Hı hı.
Ama bu birinci ayda olacak ama on ikinci ayda olacak. İşte o yüzden burada toplumu da bilinçlendirmek gerekiyor, mutlaka söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Bu ay bebeğim olmadı deyip de üzülmeyelim.
Hı hı.
Hemen olmayabilir. Bakın burada oranları söylüyorum ben size. Gelecek ay belki, belki ondan sonraki ay Bu gerçekten bunu yönetmek de çok zor oluyor bazen pratikte.
Kesin öyledir.
Çünkü aile geliyor, hocam işte benim arkadaşım, onlar da hemen denediler. Bir ay sonra oldu, iki ay sonra oldu ama biz altı aydır deniyoruz olmadı.
Hı hı.
Acaba bizde bir problem mi var? Bakıyoruz hiçbir şey yok.
Evet.
Hemen tedavi başlarsak işte o zaman orada tedavilerin de sonuçta belli bir negatif yönü oluyor hastalara.
Hı hı.
Onu da dikkat etmek lazım.
Kesin.
Ne yönden? Pis-, psikolojik olarak da negatif yönleri oluyor. O yüzden bu hastaları, e, sahada iyi yönetmek gerekiyor.
Hı. Haklısınız. Şimdi sohbetimizin ortalarında aslında erken menopozdan da bahsettiniz. Erken menopozda tüp bebek ile gebe kalınabiliyor mu?
Aslında erken menopoz, özellikle bu lafı mutlaka burada söyleyelim isterim. Erken menopoz kırk yaşından önce yumurtalıkların yavaş çalınması, çalışması. Biz burada şunu da mutlaka söyleyelim. Erken menopoz kırk yaşından önce çok bu tabiri kullanmaktansa yumurtalık yetmezliği daha güzel bir tabir.
Hı hı. Bravo, tamam. Süper, tamam.
Ben özellikle bunu, e, söylüyorum ki buradan erken menopoz biraz daha böyle can sıkıcı, biraz daha işte, e, a-, annelerimizin elli küsur yaşlarında girmiş olduğu bir rahatsızlık, adet görememe.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu hastalara bunu kullanmayalım. Özellikle ben bunu buradan belirtiyorum.
Kadınları zaten bir kere çok etkileyen, e, negatif anlamda bir olgu.
Evet, evet, aynen öyle. Özellikle bu, bu cümle, e, bu açıklayalım diye bunu özellikle burada, e, iyi bir değinelim istedim.
Hı hı. Süper.
E, erken menopoz yok, yumurtalık yetmezliği var. Üreme çağındaki bir bayanda yumurtalık yetmezliği, prematür ovaryan yetmezlik diyoruz biz buna zaten.
Hı hı.
Yumurtalık yetmezliği olan bayanlarda ise adet düzensizliği ile bizim karşımıza geliyor. F S H hormonunun yükselmesiyle ve yumurtalık rezervini gösterir. A M H hormonumuz var.
Hı hı.
A M H hormonumuzun birin altına düşmesiyle bizi aslında, e, tedirgin eden şeyleri söylüyor.
Hı.
E peki ne yapıyoruz? Hemen tüp bebek mi? Hayır, yine aynı bakın. Hemen tüp bebek değil. Bu hasta kendiliğinden bile bazen gebe kalabiliyor.
Son sorum da şu olsun. Aslında biz böyle televizyon programları yaparken aslında dikkatli sormamız gerekiyor soruları, yanlış anlaşılmasın, yanlış değerlendirilmesin. Bir de yanlış yönlendirmemek adına.
Tabii.
Ama benim hep böyle sorduğum, merak ettiğim bir şey var ki aslında siz kendi, e, sohbetimin sırasında da söylediniz. E, aslında yaşadığımız süreçte, içinde bulunduğumuz dönemde işte bir sürü etki altındayız ve, e, vücudumuzun işte nesi, üreme organlarımızın kalitesi yavaş yavaş azalıyor gibi bir şeyden bahsettik.
Hı hı. Evet.
Çok erken yaşlarda, e, yumurta dondurmayı tercih etmek gibi bir yöntem mantıklı mıdır?
Hı hı. Şimdi bunda, e,
Yani yumurtalarımız hala bolken ve sağlıklıyken gibi diyorum tırnak içinde.
şimdi Türkiye'de yumurta dondurmak için de belli yönetmelikler var.
Hı hı. Hı hı.
A M H değerimizin birin altında olması gerekiyor veya cerrahi bir yumurtalıklara müdahale yapılacaksa veya ailede erken menopoz Erken yumurtalık yetmezliği, erken adetten kesilme var ise belli yönetmelik çerçevesinde bu yönetmeliğe uygun bir şekilde, ki uygun olan çok hasta oluyor açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Kesin.
Çünkü çikolata kistleri, sözünüzü böldüm kusura bakmayın.
Tabii, estağfurullah.
Çikolata kistleri o ayrı, geçmiş programlarımızda da bahsetmiştik.
Hı hı.
Günümüz çağımız rahatsızlıklarından en önemlilerinden bir tanesi çikolata kistleri.
Hı hı.
Yumurtalıkta problem yaratıyor. Ondan dolayı da bu hastalarda yumurtalık dondurma yapmak gerekiyor. Yumurta dondurduğumuz zaman kaç yaşında dondurdunuz? yirmi beş yaşında dondurdunuz ama bunu kırk beş yaşında kullandınız. yirmi beş yaşının yumurtasını kullanıyorsunuz.
Önemli herhalde.
Evet.
Şimdi ben bunu neden sordum size? Ben de siz biliyorsunuz zaten, izleyicilerimizin bir kısmı da biliyordur. Aynı şekilde ben de çikolata kistin-, kistinden muzdaribim.
Hı hı.
Ee, ama böyle mesela o zaman bunun müdahalesi yapılırken bana böyle bir seçenek sunulmadığı için ben mesela aslında şimdi mesela aynı şey geçerli mi benim için? Benim yumurtalıklarıma müdahale yapıldı ama o zaman böyle bir konuda bilgim olmadığı için böyle bir teklifte, yani bu masada olan bir konu değildi mesela.
Hı hı.
Yumurta dondurmak ister misiniz? Şimdi mesela böyle, e, yumurtalıklarıyla ilgili müdahale, e, zorunda olan insanlara, kadınlara özellikle bir, e, şık olarak kafalarında, e, akıllarının bir kenarında kalsın mı, olsun mu?
Mutlaka, mutlaka.
Tamam. Bu teklifi kendileri ya da hekimlerinin yapması gerekiyor.
Kendileri zaten hekimler artık hekimleri daha çok bilinçlendiği için, hekim açısından da bilinçlendiği için bana haftada hiç gelmiyorsa bir iki tane bu şekilde çikolata kistiyle ameliyat düşünülüp on santim çikolata kisti var. Ameliyat düşüneceğiz ama hocam ilk önce üreme uzmanı olarak siz bir görün. Bekar hasta kendisi sonuçta yumurtalarını dondurma hakkı var.
Hı hı.
Cerrahiye gidecek bu hasta. Yumurtalığını belki kaybetme olasılığı var. O yüzden mutlaka bu hastayı değerlendirin diye bize çok hasta başvuruyor artık.
Hı. Tamam, okey. Süper. Çok teşekkür ederiz.
Süper.
Sağ olun. Ee, keyifli bir sohbet oldu. Yine her zamanki gibi.
Benim için de aynı.
Ayağınıza sağlık.
Benim için de.
Kayseri'ye selam olsun. El sallayalım. En kısa zamanda so- geleceğim.
Bekliyorum, sözünü aldın mı?
Tamam. Evet, aldınız aldınız.
Tamam. <laughs>
Biz ama, e, pişman ederiz. Ekip olarak geliriz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Herkes, herkese kapım açık sonsuza kadar sizlere.
Tamam. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.